Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle E Footbal iki bin yirmi üçteki ilk videomu çekeceğiz. Bir top açılımı yapacağız. Bir de maç yapıp kapatırım videoyu. Bakalım kim çıkacak. Kadromu da göstereceğim. E Footbal yirmi üçteki efsaneleri sildim. Normal kadro var şu an. Uğurcan falan kaldı. Şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, top açılımı kısmına geldik. Şimdi ücretsiz kısmından açalım topumuzu. Gördüğünüz gibi Lewandowski var. Size teker teker göstereyim tekrardan. Burada en çok Lewandowski istiyorum. Rodrigo da olur sağ açık. Yedek kulübesi zaten kötü şu an. Efsaneleri sattıktan sonra stopere falan ihtiyacım yok. Şimdi topumuzu açalım. Kısa bir video olacak. Bugünkü videomuz maalesef. İmza edelim. Takımı da gösteririm. Sonra bir, bir maç yapıp bitiririz videoyu. Bakalım kim geliyor. İtalya beş yıldız. İtalya'dan kim vardı? Kasıyor ki bir Handanovic. <laughs> Kalemde Onana var Inter'den. Inter'den Handanovic geldi yedek kaleci olarak. Gördüğünüz gibi. doksan üç Handanovic iyi oldu. Yedek kaleci olur. Play of the Week kaldı. Bu videoda birleştir. Belki bir sonra coins kazıp diğer videoyla bile paylaşabilirim. Kadromu gösterip bu kısmı bitireyim. Coins biriktirirsem bir diğer top açılımıyla birleştirip atarım YouTube'a. Şu an kadromun son hali bu. Handanovic'i de koyalım. Kimin yerine koyalım? Aslında Handanovic'i burada Luis Diaz'ın yerine koyabilirim. Evet, kadronun son hali bu. Kalede Onana var. Defans Eren, Van Dijk, John Stones, Zeki. Önlerinde Pedri. on numarada De Ketelaere, Hakan. Solda Oyarzabal, sağda Messi, önlerinde yüzde Mbappe var. Yedek kulübesi gördüğünüz gibi De Jong, Modric, Ronaldo, Arnold, Nun-, Darwin Nunez, Orkun ve Handanovic. Yedek dışında da Abdülkadir, Uğurcan ve Luis Diaz var. Evet arkadaşlar, son maçlarımızı yaptık. Şimdi ödülümüzü alalım. Ondan sonra son topu açıp videoyu kapatalım. Bu dediğim gibi ilk E Footbal iki bin yirmi üç videomdu. Diğer e, PES'ten zaten arkadaşlarla yaptığımız maçlardan, top açılımlarından biliyorsunuz nasıl kadro kurduğumu. O efsaneleri sattım. Şimdi buradan yapacağım maçımızı, top açılımımızı Milan kısmından. Efsane çıkması da bakalım kim çıkacak. Kullanabileceğimiz bir oyuncu olsun yeter. Stat dönüyor. Işıklar değişik yanmadığına göre efsane gelmiyor.
İtalya üç yıldız. Kötü oyuncu çıktı. Kim bakalım? Milan'ın doksan dokuz numarası Rebic mi? Ante Rebic galiba. Ante Rebic galiba. Yok. Piatek. Kevin Piatek çıktı. Evet, şimdi videonun son kapatış kısmına geçelim. Hop, kapatmadan önce sol bek eksikliğimi de hatırladım. Şu an gördüğünüz gibi bir milyon G P'm var. Bakalım bir milyon G P'ye kimi alalım? Genç olsun istiyorum biraz. Potansiyeli olan. Orada Eren Elmalı yetmiyor. Eren Elmalı'yı almıştım biz de Trabzon'dan. Grimaldo var. Alexander Zinchenko var. Zinchenko da iyi oyuncu. Zinchenko yirmi beş yaşında sol bek alınabilir. Bakalım. Top çevirme oyununda zaten benim kıyasladığımda onu arttırırız. Antrenman basarız. Şimdi kırk yedi bin G P'ye alıyorum. Zinchenko sol bekimiz olsun. Alexander Zinchenko Ukraynalı genç oyuncu. Atla diyor, Zinchenko'yu gördünüz zaten. Arsenal'den geliyor. Geri dedik. Takıma katmadan önce önce antrenmanlarını yaptıralım. Sonra takıma katılıp katıp videoyu tamamlayalım. Oyuncular diyoruz. En aşağıya geliyorum. Alexander Zinchenko önce kilitle, sonra seviye antrenmanı. Gördüğünüz gibi on sekiz bin tane olduğundan rahat rahat basıyorum ve otuz yedi level oldu. yetmiş iki coins verdi. Bu yetmiş iki coins oyuncuya şimdi basacağız. En sonunda da max levelini göreceğiz. Oyuncu ilerlemesinden önce geliyoruz. Takım oyun tarzından top çevirme oyununu doksan dokuz yapıyoruz. dört tane basıp geriye kalıyor altmış sekiz. Bu altmış sekiz de gelip oyuncu istatistiklerinden dağıtınca seksen dokuzluk bir Zinchenko'muz oluyor. Muhtemelen on bire koyduğumda doksan iki olacak. Ondan iyi bir sol bek aldığımızı düşünüyorum takıma. Şimdi onu koyup videoyu tamamlayalım ve son veda kısmında da videoyu tamamlayalım. Alexander Zinchenko sol beke geldi. Evet, dediğim gibi doksan iki oldu. Defansta şu an doksan iki Zinchenko, doksan altı Van Dijk, doksan üç Stones, doksan üçte Zeki var. Takımın son hali bu. iki bin altı yüz elli gücündeyiz. Tarz, takım oyun tarzımız da yüz. İyi bir oldu. Yedek kulübemizde bugün Handanovic çıktı. Gördünüz. Şeyi sattım. Piatek'i sattım. Piatek'i zaten ihtiyacımız yoktu şu anki bu kadro haliyle. Kadro dışında hala Luis Diaz'ımız var. Uğurcan, Eren ve Abdülkadir var. Eren'i muhtemelen satacağım. Diğer üçü kalacak yedek dışında. Çıkan oyuncular olursa A takıma koyarım. Şimdi videonun son kısmına geçelim. Videoyu yine kesiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Madem herkese Haaland var, biz de Erling Haaland'ın normal kartını alalım diyorum. altı yüz kırk bin G P'ye de on alıyoruz. Şu an kaldı dokuz yüz yirmi yedi bin G P'm. Erling Braut Haaland da geldi. Onu da maxlayalım. Gerçekten videoyu iki kere böldüm. İkisinde de hem sol bek hem de Haaland'ı aldık gördüğünüz gibi. Hem Zinchenko hem Haaland'ı aldık.
Videoyu gerçekten kesmem biraz çok oldu. Kusura bakmayın. Haaland'ı gerçekten yapalım son kez. Sonra gerçekten videoyu bitirelim artık. Aynı kelimeyi bir sürü kez kullandım. Ben de farkındayım. Kilitledik. Seviye antrenmanı. Dedik. Önce şu binliği harcayalım üçünde. Bunlara kırk sekiz geldi. Şimdi bunu önce top çevirme oyununa, ardından da enerjisine basalım. Eren Elmalı. Buna kilidini açıp serbest bırakalım önce gelmişken buraya. Gözünüz önünde Eren gitti. Haaland. Brandt Haaland. Top çevirmesi çok kötüymüş. Ona tam tamına altı tane bastık. Otomatik dağıtınca doksan dört oldu. Erling Brandt Haaland. on bire koyunca doksan yedi olur. Brandt Haaland on bire girmeyi garantiledi diyebiliriz. Yedek kadroya girmesine. Takım. Niye yedek diyorum? Çünkü az takımda şu an gördüğünüz gibi Mbappe var on birde. Şimdi forvet hattı çok. Ronaldo'nun yerine koyamıyorum. Nunez'in yerine koyamıyorum. Göbe orta sahada adam yok. Tek Modric'le şey kalıyor. Orkun'u atıyoruz. Çare yok. Takımın son hali bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yedek kulübem bu. Az takım bu. Çok katkısı olan olmadı. Bugün yedek kadroya gördüğünüz gibi Handanovic'le Haaland'ı aldık. Haaland'da Zinchenko'yu satın aldık. Handanovic çıktı zaten tek. Gördüğünüz gibi takımın son hali bu. iki bin altı yüz elli altı gücünü yedek kulübesini görüyoruz. Şimdi son kısma geçelim. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Gördüğünüz gibiydi. Takımın son halini gördünüz. Çıkarttığım oyuncuları, aldığım oyuncuları gördünüz. Haaland'ı aldık. Sonra gittik. Zinchenko'yu aldık sol beki. Handanovic çıktı. Sonra Piatek çıktı. Piatek'i sattık ihtiyacım olmadığından. Kadroyu gördünüz. Yüzlüklerimi gördünüz. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Güzel bir video oldu. Hepinize seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.